Yine de çekerek.
Kentsel yaşamda biliyorsunuz insan temasları arttıkça bu hastalıkların, özellikle solunum yoluyla bulaşan hastalıkların bulaşma hızı artıyor, hastalıkların görülme sıklığı artabiliyor. Bunu özellikle son pandemi döneminde çok iyi bir şekilde pratiğe de dökmüş olduk. Tüm vatandaşlarımız bunu özümsemiş oldu. Tabii buradan doğan bir takım ihtiyaçlar var. Özellikle insan, çevre, hayvan etkileşiminin arttığı durumlarda hastalıkların görülme sıklığı, çeşidi de artabiliyor. Bu da bazen pandemi şeklinde, bazen daha hafif seyirli lokal epidemiler şeklinde ortaya çıkabiliyor. Bu hastalıkların çok büyük bir bölümü de virüsler tarafından oluşturuluyor ve çok hızlı bulaşabiliyor. Ve tabii bu hastalıklar için kullandığımız ilaçların da bir takım istenen etkileri yanında istenmeyen etkileri de olabiliyor. Dolayısıyla biz istenmeyen etkileri çok az olabilecek fakat virüsü durdurabilecek, henüz enfeksiyon başlamadan önce bunu yaratabilecek bir ilaç, bir formülasyon geliştirmek için yola çıktık. Ve doğal içeriklere sahip bir ürün, bir formülasyon elde ettik ki bunun özellikle sitotoksite deneyleri, yani herhangi bir zararlı etki oluşturma potansiyeli son derece düşük çıktı.
Virüs durdurma deneylerini yaptığımızda ise çok çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı. Örneğin virüsün çoğalmasını %99.9 oranında durdurduğunu gördük. Bu çok çarpıcı bir veriydi. Fakat sadece burada kalmadı, virüsün hücreye girmesini de %99 oranında engellediğini gördük bu yeni formülasyonun. Bu ne demektir? Henüz enfeksiyon başlamadan, vücudunuza sirayet etmeden enfeksiyonu durduruyor demektir. Bunlar bizim için çok değerli verilerdi. Fakat başka bir deney daha yaptık ki bu da ortamda bulunan virüsü, henüz vücuda girmemiş olan virüsü ne kadar durdurabiliyor diye bir deney yaptık. Burada da %99.5 oranında başarılı olduk. Yani dolayısıyla bu geliştirdiğimiz doğal içerikli yeni formülasyon hem ortamdaki virüsü durduruyor, hem vücuda girmesini yavaşlatıyor, engelliyor, hem de vücutta çoğalmasını engelleyen bir etki ortaya doğuruyor. Dolayısıyla bizim için klinik aşamaya gelmiş önemli bir ilaç adayını ortaya çıkarmış oluyoruz. Bu ürünle ilgili, bu formülasyonla ilgili laboratuvar deneyleri, sitotoksite deneyleri yani preklinik çalışmalar tamamlanmış durumda. Hatta bu sonuçlarla ilgili patent başvurumuzu yaptık. Marka tescili gerçekleşti. Şu anda patent sonucunu bekliyoruz ve ticarileştirme aşamasına gelmiş durumdayız. Bu tür formülasyonların etkin olması kadar etkinliği ne kadar koruyabildiği de çok değerlidir. Biz yaptığımız çalışmalarda bir yıl süresince ortam sıcaklığında bıraktığımız formülasyonu tekrar test ettiğimizde ilk günkü değerinde antiviral etkinlik gösterdiğini de tespit ettik. Dolayısıyla bu ürünün etkinliğinin uzun süreli olduğunu da ortaya koymuş olduk. İlaç geliştirme, özellikle antiviral ilaçların geliştirilmesi çalışmalarının artık stratejik bir alan olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yerli ilaç sanayinin bu alanda çalışmalar yapması, yerli formülasyonları, özgün formülasyonları değerlendirmesi ve ürüne dönüştürmesi son derece önemli görünüyor.
Pandemide kendimi sorumlu hissettim. Günde 300 kişinin, Türkiye'de günde 300 kişinin öldüğü bir dönemde eczacı olarak bunu ne yapabilirim diye düşündüm. Ve onlarca makale araştırdım. İşte bunu önce inandım. Dedim ki buna maske, mesafe, hijyen yetmiyor. Bilim insanları veya eczacı olarak bir adım daha ileri gitmemiz gerektiğini düşündüm. Bazı formüller üzerinde çalıştım. Bunları Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi Viroloji Anabilim Dalı'nda değerli hocamız Profesör Doktor Kadir Yeşilbağ hocamızla paylaştım. Bunu olumlu karşıladılar, sağ olsunlar. Ekibiyle birlikte 2 yıldır Sabırla, inatla biz üzerinde çalıştık ve güzel neticeler aldık. Hocamızın da belirttiği gibi %100'e yakın bir netice aldık. Biz en önemli faz olan araştırma, geliştirme ve preklinik aşamaya geçmiş durumdayız fazları. Sadece klinik dönem için faz çalışmalarında bu bizi aşan, ekonomik olarak bizi aşan bir konumda. Faz çalışması ve ruhsatlandırma aşamasında Sağlık Bakanlığı'nın bize destek olmasını bu konuda önemli istirham ediyorum. Bu antiviral burun spreyi, virüsler özellikle burun ve ağızdan ve gözden temasla geçmekte. Göz fizyolojisi, göz bir şekilde kendini içerideki gözyaşındaki kimyasallarla, içindeki maddelerle bu gözü bir temizliyor. Ama burun ve ağızdaki ancak maskeyle hijyen önlemeye çalışsak da yine de görüyoruz ki yüzlerce ölüm gerçekleşti. Bizim antiviral spreyimiz %98, %98 etkisinin nedeni de şu. Bizde kimyada veya biyokimyada, eczacılıkta şelasyon diye bir olay vardır. Denatürasyon olayı vardır. Bir de pH. Bu tür kriterlerle üçlü bir şekilde virüsün bağlanmasını biz o zinciri kırdık. Bir antiviral bir sprey ve koruyucu önemli. Burundan veya ağızdan geçtikten sonra zaten zor bir olay. Önemli olan kapıdayken bunu önlemek. Yani bir aşı değil, koruyucu olarak ilaçtır. Bitkisel kökenlidir. Yani toksite deney olduğu için de yani bir zararlı bir etkisi de yoktur. Biz hatta kendi aramızda da bunu yaptıktan sonra kullandık. Onu da söyleyeyim. Faz aşamasında bunun gerçek bir şekilde ruhsatlandırılması için faz aşamalarının yapılması gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda sahip çıkmasını hem Türkiye'miz açısından, insanlık açısından bunun faydalı olacağını, koronavirüsüne çalıştık. Bunda %100'e yakın başarı sağladık ama bu benzer virüslerde, enflüanzada ve herpes virüste, yani uçuk virüsünde ve grip virüsünde de etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü benzer virüsler, demin bahsettiğim gibi bu zinciri biz kırdık. Onun bağlanmasını önlüyoruz. Neden? Şelasyon yöntemi, denatürasyon ve pH olayıyla bunu biz o zinciri kırmış durumdayız. Varyant değiştirse de temelde onlar glikoproteindir. Bunları denatüre ediyor ve lizis ediyor. Yani bunun virüsleri ortadan kaldırıyor. Yani.